Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konuğu malumunuz son zamanlarda en çok üzen hisselerden bir tanesi SASA. Önceki videolarımda 2.75 altına inmediği sürece de video çekmeyeceğim demiştim. Oradan bir tepki geldi ama tekrardan görüyoruz ki dün ve bugün maalesef 2.50'ye kadar indik ve inmeye de devam edeceğiz gibi gözüküyor. Bundan sonra bakalım SASA'da neler olacak grafik üzerinde bunların hepsini tartışalım, konuşalım. Birazcık sinirimizi alalım. Uzun zamandır bekletiyor, bekletmeye devam ediyor ve bu düşüşün de devamı gelecek çünkü. Bu videoyla beraber Borsa Vadisi kanalını tanıyan arkadaşlar için de kanalımıza abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz. SASA ve diğer hisseler hakkında da sorularınız varsa da bunları yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Ayrıca videoları paylaşmanız bizler için oldukça önemli. Ne olur lütfen bu söylemiş olduğum şeyleri bizlerden esirgemeyiniz. Grafik üzerine baktığımızda gördüğünüz gibi bugün maalesef 2.53 oturmuş durumdayız ve şu an itibariyle anlık seansın kapanmasına 1 saat 26 dakika var ve halen daha tabanda olduğumuzu görüyoruz. Açılışımızı zaten ne hikmetse gördüğünüz gibi 2.67 seviyesinden yaptık. Patır kütür 4-5 dakika içerisinde taban oturduk ve halen daha şu an tabanda. Muhtemelen derinliğe baktığınızda da bir sürü lotun tabanda olduğunu görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi uzun bir süredir, yani Ekim ayından itibaren üstte 3.23, altta 2.76 seviyeler arasında devam etmiştik. Bu çıkış olmayacağı aslında birazcık daha belliydi ama böyle bir sert bir düşüşte ben beklemiyordum açıkçası. Çünkü çıkışlar yeteri kadar momentumlu ve hacimli olmadı. Olmayınca da hisseyi bastılar bastılar. En sonunda büyük bir abi geldi. Büyük abi bunu Big Brothers olarak değerlendirdiğimiz kişi aşağıya vurdu. 2.53 olarak gözüküyor. Grafiği birazcık daha haftalı alırsam daha iyi olacak. Çünkü uzun bir süredir dediğimiz gibi bakın 14 Kasım 2022'de tepeyi yapmışız ve 5 Haziran 2023'te anca 8.94 seviyelerine kadar, yani burası eskiden 140-160 seviyesi falan olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve yönümüz halen daha aşağı doğru devam ediyor. Gördüğünüz gibi haftalık grafikte baktığımızda zaten şu çizim kanalımı son 4-5 videodur zaten herhangi bir değişiklik yapmıyorum grafikte. Olduğu gibi o grafik üzerinden anlatmaya devam ediyorum. Çünkü hissede değişen bir şey yok. Yön halen daha aşağı. Çizgiyi takip ediyoruz ve bunu paldır küldür aşağı indirdik. Eğer bu hafta içerisinde tekrardan 2.67 üzerinde çıkamazsak ya da cuma kapanışı, yani yarınki kapanış 2.75 seviyesi üzerinde olmazsa hissenin gidişatı altta 2.20'ler ve son zamanlarda, yani son 1,5 yıldır takip ettiğimiz şu destek çizgisi olarak gösterebileceğim. Hatta ben size onu birazcık farklı renkle yapayım ki telefonda küçük ekranda da izleyen arkadaşlar için daha anlamlı olsun. Şu yeşil çizgiyle göstermiş olduğumuz çizgiyi düşüşlerde takip edeceğiz ve oradan ancak bir dönüş noktası olacaktır. Bunu neye istinaden söylüyoruz? Bakın 14 Ekim 2024 haftası, 4 Kasım 2024 haftası, 3 Şubat 2025 haftası, 24 Mart 2025 haftası ve 23 Haziran 2025 haftasında değmişiz. Toparlanma geliyor ancak halen daha devam ediyoruz. Yani bu hissedeki yatırımcı davranışı bunu bu yeşil çizgiye devam ettireceğimizi, öncelikle 2.56 aşağı inerse de 2.21 ve hatta ve hatta 1.92'li seviyelerde bu çizgiyle karşılaşabiliriz gibi gözüküyor. Ancak dediğimiz gibi bakalım bu haftanın kapanışı önemli. Umarım tekrardan yönümüz yukarı doğru döner. Endeks bu aralar pozitife geçmişken, kağıt üzerinde rekorlar kırarken SASA'daki bu endeks dışı ayrışmanın ve negatif değerlemenin durumu da pek de anlaşılmış değil aslında. İnşallah tepki bu hafta, yani yarınki hafta bugün bir tepki gelir SASA'da, yönümüz yukarı doğru döner. Belki ben bu videoyu çekerken bile bir hareketlenme gelebilir. 1.53 halen daha bakın şu an endeks saatiyle beraber 11.46 saat, yani 14.46 gösteriyorsa buradan bir tepki hareketi gelse de yolumuza yukarı doğru baksak çok bıktınız, çok bekliyorsunuz, beklemekte devam ediyorsunuz. Mesela yani şuralardan gayri ihtiyari illaki alan biri vardır. Ve belki de yüklü aldı, belki de adam dedi ki SASA yürüye gidiyor, bir şey yapıyor. Anlıyorum onu da çünkü bilmeden belki bazen hareket ediyorsunuz ancak adamın oradan aldığı ve şu anki günümüze kadar gelmiş olduğu yer bakın sadece %50 gitisi gitmiş. Sadece 6 ay içerisinde, 4 ay içerisinde pardon, Ağustos'tan beri yani parasının %50'si gitti. Ne diyelim? İnşallah hepimizin yüzü güler. SASA'da yolumuza devam ederiz. Bu videoyla beraber bize tanışan arkadaşlar için de Telegram kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Telegram kanalımız sarı logolu olan kanal Borsa Vadisi kanalı. Çünkü birden fazla maalesef Telegram'da Borsa Vadisi kanalları bulunuyor. Bizlerle tanışabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Aynı şekilde şöyle göstereyim size. Şöyle bir ufaltayım. Bu kanal üzerinde bazı robotlarımız var. Bizlerin oturup yazdığı. Bu robotlardan ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Mesela hisse analiz dediğinizde SASA dediğinizde SASA ile ilgili güncel bilgileri buradan web sitesine bağlanarak burada da bir grafik formu var. Burayı da takip edersiniz ve anlık olarak zaten bu grafik site üzerindeki grafikte takip edebiliyor. Analiz için metinleri okuyabilirsiniz. Kafanıza yatan şeyler varsa buradan da bilgilenebilirsiniz. Aynı şekilde para SASA yazdığınızda ise SASA'ya o an o gün giren paranın çıkan paranın bilgisini alabiliyorsunuz. Sonra destek SASA dediğinizde SASA'nın o anki destek ve dirençlerini görebiliyorsunuz. Bu ücretsiz bir şekilde çoğu yerde sorulmayan bir şey. Bunları oturup tek tek biz hazırladık. İyi de güzel de bir emek var. Bunları siz de değerlendirin isterim. Sadece SASA için değil, bu robotlar her hisse için geçerli. Onları da söylemekte fayda var. Derin SASA yazdığınızda ise size bir analiz metni veriyor. Onu büyük harflerle yazın. Derin SASA yazdığınızda Buradan da zaten eğer YouTube'da ya da Google'da bilgiler arayacağınıza gelip buradan da algoritmik şablonlar halinde sizlere bilgiler veriyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde al veren hisseler, al verenler yazdığınızda o gün gün içerisinde sizlere al veren hisseler, sat verenler yazdığınızda ise sat veren hisselerin burada görebilirsiniz. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Katiyen işte ben bir grupta gördüm, alayım, para kazanayım diye düşünmeyin. Çünkü borsada her an her şey değişebiliyor. Garanti diye bir şey yoktur. Hangi hisseyi adınızdan emin olduğunuz gibi olsa da güvenmeyin, yapmayın. En azından kendi analizinizi, kendi düşüncenizi, kendi kararınızı vererek birilerinin peşine takılıp da bazı şeyler de almayın. Bu grupta en güzel olan şey ne olur? SASA 30 dediğimizde mesela sizlere bir fiyat projeksiyonu verecektir. Bu fiyat projeksiyonu 1000 farklı senaryo üzerinden kurulan bir sistemdir. Mesela önümüzdeki son 30 gün içerisinde SASA'daki mesela 2.70 fiyatına kadar gidebilir diyor. Burada bakın. En kötü ihtimalle 2.07 direncine kadar hisse inebilir. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ne olur? SASA 60 yazdığınızda size 60 günlük ve 90 günlüğe kadar fiyat projeksiyonları sunuyor. Bu çok güzel bir şey. Oturup kafa yorduk biraz açıkçası sizler için. Dediğim gibi burası tamamen ücretsiz. Gelip katılın. Sorularınızı sorun. Başka nelerimiz varmış? Bir de FK'sını merak edenler varsa sadece SASA için değil tabii ki her bir hisse. Defter değeri SASA dediğinizde ise bunların her birinin sermayesi mesela neymiş SASA'nın. Bunları yazarak da her biri hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Lot SASA dediğimizde mesela 13 milyar 608 milyon lotu olduğunu görüyorsunuz. Güzel bir sistem. Gelip deneyin isterseniz. Ve şu var, şunu da söyleyeyim. Mesela her bir sorguya da ifade bırakırsanız Telegram üzerindeki de bizim böyle bu şekilde sorduktan sonra gelen cevaplara ifade bırakırsanız bize de çok fayda sağlamış olursunuz. SASA için dediklerimiz şu an itibariyle bunlar. Bakalım bir başka Borsa Vadisi videosunda artık hangi serüvenden bahsedeceğiz sizler için. Görüşmek üzere, iyi günler.